Ki değerli misafirlerimiz ve değerli meslektaşlarımızla da duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Meslektaşım, söz sizde.
Ya bundan beş altı sene önce bana babam da meslektaş olacağım bir de cübbemi babamın giydireceğini söyleselerdi dalga geçerdim açıkçası.
Evet.
Yani şu an cidden çok kendimi onurlu ve gururlu hissediyorum. Yani abi hayatımdaki en mutlu günlerden bir tanesi bugün olabilir.
Harika. Şimdi tabii e, heyecan yüksek, ailelerin gözleri doluyor. Benim de meslek hayatımda on beşinci yılım ama hala böyle bakışlarda o heyecanı ve duygulanmayı görünce ben de duygulanıyorum. Hemen o yüzden e, meslektaşım Avukat Tahir Yalçın'a geçiyorum. Meslektaşım, söz sizde.
Teşekkürler. Öncelikle buraya gelen herkese beni bu mutlu günümde yalnız bırakmadıkları için teşekkür etmek istiyorum.
Çekersin Deniz.
Onun dışında sözü fazladan uzatmadan e, aileme, e, birlikte çalıştığım iş arkadaşlarıma ayrıyetten teşekkür ederim. Bana çok yardımları dokundu, çok emekleri dokundu. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Meslektaşım Avukat Deniz Hazal Uysal, siz ne demek istersiniz?
Ee, öncelikle bugün benim için buraya gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Anneme, babama, beni bugünlere getirdikleri için, her zaman arkamda durdukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, birlikte çalıştığım üstadlarıma, bana öğrettikleri için, destekleri için çok teşekkür ediyorum. Çanakkale Barosu ailesinin bir üyesi olmaktan çok mutluyum. Teşekkür ediyorum tekrar. Her zaman inşallah mesleğimi layığıyla yerine getirebilirim. Teşekkür ederim.